Hastanenin önündeyiz.
Yeğen geliyor yeğen. Saat kaç olursa olsun hiç fark etmez kardeşim.
Ama şuna baksana anne.
Umarım kadrajda iyidir.
Hala oluyorum.
Ben de amca oluyorum. Oldum be.
Arabaya sen baba oluyorsun.
Baba yarısı oluyorum arkadaşlar. Hastanemizin önündeyiz. İzmit'e geldik. Bir anda aniden ablam aradı. Abim ablamı aramış. Dedi ki çocuk geliyor. Ablam da beni aradı. Dedi ki kardeşim dedi acil.
Gecemiz geliyor, gecemiz.
Acil dedi gel dedi. Abim dedi çok telaşlı dedi. Abim dedi yanına gidelim. Abimin yanına gideceğiz. Bakalım çok mu telaşlı, ne kadar telaşlı. Baba olacak adam. Ben de bu arkadaşlar erzak taşıyorum. Erzak. Çünkü yemek yemem lazım. Sporcular asla tavuk pilavını yanından ayırmaz.
Ya bak burada var mı tavuk pilav? Boş yere yazıyor.
Ya ben yemem, ben yemem. Ben annemin yaptığı tavuk pilavı yerim. Ben yemem. Arkadaşlar acil neredeyiz?
Seni seviyorum balonundan alsak mı acaba?
Seni seviyorum. Şimdi arkadaşlar Atakent Cihan Hastanesi'ndeyiz diye benim yeğenim de Cihan, adını Cihan koyma fikrini sunacağım abime. Şimdi Cihan Hastanesi'nde doğuyor ve ben de Cihan olduğum için.
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Ne oluyor sana ya?
Annem önden gidiyor, önden.
Anneme bak. Abi diyeceğim ki abi diyeceğim. Abi diyeceğim Cihan Hastanesi'nde doğuyor. Amcasının adı da Cihan. Cihan yapalım ismini diyeceğim ya.
Tabii efendim.
O da bana bakalım ne diyecek. Bakalım abimiz ne diyecek. Şimdi abimin duygularını alalım arkadaşlar. Hastane içinde görüşürüz. Vay be hala, ne haber hala?
Aa, hala oluyoruz.
Baba ne haber?
Baba mısın?
İyi, sizin nereden?
Baba oluyorsun ya.
Ne?
Dur kızım, annemi sıcak alalım da.
Canım benim.
Hoş geldiniz. Annem.
Allah Allah.
Baba daha anne dur, daha hiçbir şey yok da bir
Olsun abi.
Ne haber abi?
kucağımıza alalım. İyi.
<laughs> Çok heyecanlı, duygusal abim, duygusal.
Vurma.
Abim çok duygusal.
Baba oluyor ya.
Kızım almayacaklar ki size.
Çiçeğimizi odaya koyalım mı?
Daha oda yok daha. Şey yok şu anda.
Niye yok ya?
Nasıl oda nasıl olsun? Şu anda normal şey gözetimi altında.
Abim çok heyecanlı.
Şu anda gözetim altında. Bir şey yok.
Aa.
Abi pilates topu falan verdiler mi?
Abi baba oluyorsun. Baba olurken bile şekilsin.
Hadi bakalım hayırlısıyla İnşallah.
Ne yapalım?
İyi abi sen nasılsın? Arkadaşlar sporcu adam salatasını da yanında getirir. Hastanede de salata yer. Tamam mı? Nasıl abla geliyor. Yakalanmadan yapalım. Tam sporcu adam yanında getirir abi her şeyini. Dur abla geçsin de bak. Yani bak şimdi ne getirmişim yanıma? Ton balıklı salata. Niye? Çünkü ben sporcuyum ya ben. Ben sporcuyum.
Gördüğünüz gibi tavanda şu anda örümcek gibi amına koyayım.
Bunun yağını süzmem lazım ya. Çok yağlı baksana. İğrenç arkadaşlar değil mi ton balığı sevmeyenler?
Tabii normalde Can somon yer kışın.
Ben de Norveç'te yerim. Yağ görüyor musun? Bir ton yağ var.
Şunu koymam lazım ama arkadaşlar.
Koktu ya. Neyse. Döşemeye devam. Arkadaşlar ben bunu bir gömeyim de geleyim. Ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor lan? He?
Lan bu ne ya? Mayıştı mı?
Suyu nasıl geldi? Teyzen var mıydı? Siz kaçtan beri buradasınız? Aa.
Al abi sana kedi getirdim. 3, 4 kardeşiz arkadaşlar. İki ablam bir abim var ya. Dünya bana mı güzel? Bir kardeşim yok ama ya.
Bence sana güzel.
Abi var ya senin çocuğun var ya ne döveceğim ha ilkokula gittiğinde.
Yok kardeşim. Niye?
Karnesi kötü gelmesin. <laughs>
Efendim?
Heyecanlandı.
Onur geldi Onur.
Tamam, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ne oldu ki?
Doğum salonu almışlar.
Aa, doğum salonu al. Bir anda arkadaşlar heyecan. İşte suyunu da içti. Baba gidiyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Sen sigara içmeye devam mı?
Yok yok ben de gidiyorum.
Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Bir yukarıya çıkayım. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evim şahane.
Yok sen acele etme zaten. Yok canım bir şey yok. Yok gerek erken olmasan da yani. Hani o zamanlar bekleniyordu.
Bak hazırlayacak küvezde.
Kıyafetimi getirdin mi? Aa, şuna baksana anne.
Aa.
Camdan izleyebilirsiniz, getiriyorum.
Geldi abi, geldi, gel gel abi, geldi gel.
Gel gel ha burada senin yavrum.
Geldi geldi.
Bile böyle.
Abi göz teması.
Babaya bakıyor.
Sen nesin ya?
Böyleydi falan.
Kafatası da aynı ya.
3.350. Teşekkürler.
İyi iyi, kilosu iyi.
350 maşallah.
Kilosu iyi maşallah.
Kafatasına bak.
3350.
Heh, boyu.
49 santim boyu.
49 santim boyu. Hadi bak.
Ya abim abim.
Ama veriyor.
Merhaba. Çok güzelsin.
Ama veriyor.
Abime benziyor yalnız.
Aynen.
Sen Feza'ya benziyor değil mi? Babası kılıklı.
Evet.
Babaya benziyor.
Abi anlat, nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Yaşanması gereken bir duygu.
Arkadaşlar normal doğum yapamadık, sezaryen oldu.
<laughs> Hep birlikte yaptık değil mi?
Hep birlikte yaptık.
Nasıl?
Ne kadar yatacak bebek odasında orada?
Anne gelene kadar bekliyoruz. Hafif de biraz solunumu hızlı ama doğum yorgunluğuna bağlı olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Hani biraz o da yoruldu tabii.
Evet.
Biraz dinlensin diye bekliyoruz. Çok uzun sürmez ama atıyorum durumu ciddileşti, solunumunda
Abi sen bunu nasıl alacaksın kucağına?
Ben alırım ya.
ciddi bir sıkıntı oldu.
Allah korusun.
O zaman çocuk doktoru tekrar değerlendirip yeniden yoğun bakıma ihtiyacı da olabilir ama şu anlık öyle gözükmüyor.
Abimin bayılması peki.
İyi maşallah.
Abi niye bayıldın?
Arif mi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Ha, Halis mi? Niye bayıldın abi?
Halis mi?
Buradan doğum yapan eşlere bir tavsiye ver ya.
Dur
Tavsiye ederim.
Ha, bayıldın sonuçta o kadar.
bakayım ben. İyiydi iyiydi.
Eşini öyle durumda görmek zor öyle.
O zaman Abid amca.
Bir de çok...
Abid amca da orada bekliyor.
Hey!
Buradan gitti ekmek.
Hey! Hey ahbap!
Doktor hanım geliyor.
Hocam kafasında şeyler var, onları geçecektim hocam.
Neyler?
Böyle şey, şişlikleri falan var.
Şişlik var bir tarafında fazla da.
İşte tam kanalda girdi ya.
Ha.
Bekledi bekledi ya
Hı hı.
Bekledi ondan değil mi?
orada. Tabii ondan kanal yok o oluyor
Bir sakıncası olmaz değil mi?
Tuğba nasıl hocam?
bebeklerin çoğunda oluyor normal doğumlarda. Şimdi böyle sezaryenler biraz zor geçer.
Hı hı.
Çünkü tam açıldı bebek, saçını görüyorduk aşağıda.
Evet, hem öyle hem öyle. Evet hocam.
O yüzden biraz uzun sürdü sezaryen. Biraz kanamalı geçer. İyi, şu an toparladık.
Evet abi anlat. <laughs> Anlat. Babalık. Güzel bir his mi?
Güzel kız.
Rengi nasıl değişti ama?
Rengi ilk önce 1-2 saat mor kaldı. Sonrasında rengi düzeldi.
Tabii canım, o fanusu emiyordu ilk başta.
Fanusun <laughs> kağıdını
Rengi düzeldi.
Konuşamıyordu ya.
emiyordu ya.
Kağıt emiyordu aynen.
İleride büyüyünce bu videoyu izleyecek çocuk.
İzlesin. Hepimiz merakla bekliyorduk işte, dünyaya geldi.
Bayıldın sen. Niye bayıldın peki?
Oo aynen.
Stres, yorgunluk.
<laughs> Abi ölüyorum.
Yorgunluktan kardeşim. Stresten.
Akşam nasıldı peki?
Hı?
Gece?
Hiçbir şey yoktu lan.
Hiçbir şey yok.
Biz normal öyle takılıyorduk işte. Gece öyle ufaktan işte böyle yokladı anneyi. Sonra sabah kahvaltı yaptık. Dedik hadi gidelim bir hastaneye.
Kaç gibi?
Normalde çarşamba günüydü.
11.
Gece mi? Yok, gece saat
Hastaneye gidelim dediniz siz git.
Sabah.
3.30 falan da.
Sabah.
Siz hastaneye planlı mı çıktınız?
Sabah. Tabii birlikte çıktık biz.
Planlı bir şekilde.
Planlı.
Evet.
Ha, ağrı.
Geldik buraya.
Ha, bir anda olmadı yani olay.
Yok oğlum, öyle bir şey yok.
Sonra gelince yatırdılar mı direkt? Burada mı başladı sancı?
Ya aynen. Dediler hadi artık doğum alalım seni.
Sezaryen oldu çocuk. Normal doğum olmadı.
Sezaryen. Olsun. Sağlıklı ikisi de. Anne de sağlıklı. Bebiş de sağlıklı.
Aynen.
Her şey yolunda.
Biz de amca olduğum haberini verdim.
Aynen, sen de amca oldun işte.
Ben de amca oldum. Öyle arkadaşlar, böyle bir amca olduğum haberini size de vereyim dedim. Umarım kadraj da iyidir. Kadraj nasıl abi?
Kadraj çok iyi. Şöyle.
Kaldırdın.
Evet. Çünkü kafan gözükmüyor tam.
Yukarıda görüşürüz arkadaşlar. Hadi. Peki göbek adının Hüseyin olması.
Gece lan gece.
He, çocuğun bebek adının.
Yani abim hiç bunu beklemiyordu.
Yenge nasılsın?
Gördüğün gibi.
Babamdan son dakika goliyor.
Mutluyuz Cihan, mutluyuz.
Akşam oldu ya.
Çok mutluyuz. Çok şükür kavuştuk yavrum.
Çok.
Ay.
Gece ileride bu videoyu izleyince <laughs> izleyecek.
Cihan da Ayten koyar.
Ya izleyecek.
Değil mi? Hüseyin.
Hüseyin. <laughs> Hüseyin diyor.
Lan gece.
Hüseyin diyorlar.
Benim elime
İyisin ama genel olarak. Sen nasılsın abi? Abi?
İyiyim kardeşim, iyiyim. İyiyim, huzurluyum.
Baba oldu Cihan, nasıl olsun?
Baba oldu, anne oldu sen de.
Bir şeyi var. Halası.
Annem de aldı eline.
Niye portreyi aldın ya?
Herkesin keyfi yerinde.
Bir dayısı, bir amcası.
Keyifler halis mi?
Keyifler halis mi? Halis Mulis Türk sucuğu mu?
Abi gelsene yanına.
Şöyle anne bize göster böyle.
Çok tatlı ya. Çok tatlıyım, bek tatlıyım, Yozgatlıyım.
Biraz öyle. Ha, abi.
Ben şurada videoyu kapatayım da geleyim. Arkadaşlar selam tekrardan selam. Amca oldum geldim. Eve geldim. Ne bileyim böyle bir video çekmek istedim abi. Hani amca olduğumu size göstermek istedim. Abimin ilk tepkisini çekmek istedim. Ablalarım falan fistan fıstık. Hiç like atın da demedik ama yani bir like'ınızı da bir abone olunuzu da alırız artık yani. Ne yapalım? Bize de bir şeyler lazım. Burada o kadar amca olduğumu gösteriyorum. <laughs> Hayatımdan parçalar. Neyse abi öyle bir video çekmek istedim. Amca olduğumu göstermek istedim ve anı zaten bu benim için. Güzel bir anı oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım size bir faydası olmuştur. <laughs> Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Abone olun. Bak izleyip izleyip abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Görüyorum. Abone olun. Oradan bildirimleri falan da şey yapın. Açın ha. Ha? Hadi hoşça kalın lan.